Değildin. İskender'le sıkı.
Aa.
Berat. <laughs> Burada mıydın sen?
Bugün okulumuz yoktu değil mi chat? Ya sana fam açayım mı? Açabilirsin aşkım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Özüm bana yazdı bugün de şey diyor, sana çok aşığım falan diyor. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bak yüz ifadesine bak.
Yes, Nida'nın sana selamı varmış.
Kime?
Nida'nın.
Nida.
Yani Nida. Ne Nida? Nida olsaydı yumuşak G ölürdü, elirdi. Nida.
Yaz ne haber?
Anladın mı?
Senden ne haber? Tamam Özüm.
Ne alaka chat? Şu an boş yapıyorsunuz ha.
Örgü biliyorsun değil mi?
Ne?
Saçın örgü. Niye öyle?
Ha bu arada düz saçma salak bir yorum gördüm. Şundan bundan sonra yapmaya başlamışsın diye benim eski videolarıma giderseniz ve Instagram'daki eski postlarıma da giderseniz yaklaşık 2 senedir aynı saç modelini kullanıyorum ben. Tamam.
Özüm mükemmel bir insan bu arada arkadaşlar.
Ege teşekkür ederim.
Çok seviyorum.
Bu Ege o Ege mi?
Ne diyorsun ya?
Bir şey demedim ya.
Mükemmel. Arkadaşlar siz niye gıcık oluyorsunuz? Beni seviyor musunuz peki? Beni sevip özümü mü sevmiyorsunuz yani? Yiğit! Hoş geldin hayatım. Özüme gıcık oluyorlar, beni konuşuyorlar. Beni seviyor musunuz? Ona mı oluyorsunuz?
Yalvarırım beni sevin ya. Ne olur beni sevin.
Nedeni
Ne?
Nedenini yazın, ben size okuyacağım sonra.
Yiğit hoş geldin. Teşekkür ederim.
Yiğit ikili oynama, yüzünü kırarım. Yiğit bu arada mükemmel bir yılda.
Teşekkür ederim.
Senin sesin kesiliyor. Ben anlamıyorum ki dediğini.
Yiğit'i tanıyor musun Real'dan?
Tanıyorum.
Real'dan.
Evet.
Mükemmel bir insan değil mi Yiğit?
Evet.
Değil mi?
Çok.
Teşekkürler Özüm Pikmi.
<laughs> Rica ederim ama sesin kesildiği için cevap veremedim. Yağız ya.
Oha! Sen nereden çıktın ya bana yazıyorsun? Sen yaşıyor musun amına koyayım? Elif öyle mi gerçekten? Yağız manit yaptım. Yapamazsın, izin vermiyorum.
Ya Allah aşkına. <laughs> Ben sesimi nasıl incelteyim? Bu borazan sesi ne kadar inceltebilirim?
Ya ne anlatıyorsun? Yüzünü kırdı.
Berat, yeniliyorum.
Yine yendim. Barbekü grill mangal Sivas. Mangal Sivas. Kafana şey yazacakmışsın. Özya. Ne demek bilmiyorum.
O ne demek ya?
Bilmiyorum, yazsana.
Başka bir şey istesene canım.
Neden? Özya şipini sevmiyor musun?
Hmm. Ama hep
Chat! Bir şey diyeceğim chat. Ben sizi çok seviyorum ya. Bana ne kadar küfür etseniz de, ona ne kadar küfür etseniz de ben sizi çok seviyorum. Allah çarpsın çok seviyorum.
Hı. Özüm gülüşüm bile midem bulandırıyor. O zaman siktir git.
Özüm.
Ege teşekkürler efendim.
Bizim Ege mi atıyor?
Bilmiyorum ki Ege. Ya bakayım.
Ege Junior mı?
Evet, yedek.
Tamam bizim Ege. Konuştuğun kıvırcık var ya.
Aha. Ege teşekkür ederim.
Ne oğlum bu cilveler? Orospu Ege yazmış Elif. Bir şey diyeceğim. Elif, Ayşenur ve Aleyna. Ne yapıyorsunuz siz yukarıdan ya? Bana küfür ediyorsunuz sürekli. Alını satayım. Mira hoş geldin.
Özüm.
Hı.
Sana üzüm diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Desinler, üzüm benim hoşuma gidiyor.
Sana çok sallıyorlar ya. Ne yapmış olabilirsin bu kadar insanlara?
<clears throat> Kudurtmuş olabilirim bu kadar bana takıntılılarsa.
Sen bir şey diyeceğim. Benim chatime şu an sallıyor musun?
Onlar bana nasıl yaklaşırsa ben de onlara öyle yaklaşıyorum.
Öyle. Onlar sallar. Onları boş ver. Sen niye benim chatime şu an böyle yaklaşıyorsun?
Onlar bana sallarsa ben de onlara sallarım.
Tamam, sallayabilirsin ama çok da şey salla.
Yok, gayet düzgün salladım. Onların yanında bir hiç benimkisi.
La havle ve la kuvvete Allahu la ilahe el hayyum kayyum. La tehucu sinettum ve la nem. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Şu an yayın 2.6K ve size bir şey soruyorum.
<clears throat> Onur teşekkürler.
Özümü sevenler +1 yazsın, özümü sevmeyenler +2 yazsın.
<laughs> Gidin chatine bakın, sadece iki göreceksiniz şu an chat.
Özüm sana şey diyorlar, şiple büyüyen kız diyorlar. Ben seni çok seviyorum.
Evet. Ben bunu inkar etmiyorum ki zaten arkadaşlar.
Niye öyle?
Bir şey desteklediğim için büyüdüğümü de biliyorum.
Niye öyle diyorlar?
Papatya Kulübü'nde oynadığım için yükseldiğimi de biliyorum. Birisine benzediğim için de yükseldiğimi de biliyorum. Yeter!
Bu arada +1 yazan çok insan var biliyor musun?
<laughs> Hiç inanasım gelmedi. Ben yani nasıl yükseldiğimi biliyorum, anladınız mı? Boşuna burada popişinizi yırtmayın.
Bir şey diyeyim, popo mopo atmazsan çok sevineceğim bu arada. Özüm! Hadi yüzümüzü değiştirelim.
Hayır ya.
Hadi hadi. Boş yapma, yapacaksın.
Ya ne değiştireceğim zaten, edit de benim yüzüme öyle yapıyor.
Bu arada bir şey diyeceğim, mecbursun biliyor musun?
Niye?
Ben istiyorum çünkü.
Hayır.
İnşallah hayırdır cevabın. WhatsApp'tan engellendin mi? Bir şey oldu. Dur bakayım. Evet, sanki öyle bir şey.
Ne?
WhatsApp'tan engellenmişsin.
Kim?
Bilmiyorum ki.
Nasıl engellenmişsin? Ne? O ne? Kim kim engellemiş ya?
Öyle bir şey duydum.
Kimden?
Bilmiyorum, ben tarafından olabilir.
Kim beni engellemiş?
Ben.
Yo, profil fotoğrafım burada, telefona bakıyor.
Tekrar bak.
Bir dakika.
Yine bakıyor mu telefonum?
<clears throat>
Attı yorumu görmedim.
Neredesin oğlum?
Kime ne yorum atmış bilmiyorum.
Niye beni engelledin?
Yüzünü şişko yapana kadar senin engelini açmayacağım.
Ya hayır ya.
Evet ya.
Ya bir ton zaten bana diss yapıyorlar.
Evet.
Oradan bakarsın yani, ne bileyim gözüm falan bu tarafa kayıyor.
Gözüm yüzüm. Sağ yüzün özüme kay. Ya ne alaka? Aptal çocuk. Ege
24-39
ne diyorsun?
Ege mi?
Özüm kaç yaşında? Özüm 85 yaşında arkadaş.
<clears throat> Yes.
Ne var lan?
24-39 Ege mi?
Evet. Mirez
Ya kaldırsan engelimi ya.
alakası. Ya yürü git. Konuş.
Ya Yağız.
Ne var?
Engelimi kaldırır mısın?
Konuşmuyorum.
<clears throat> Çüş.
Dark seviyorum.
Chat.
Selena'yı seviyorum. Sonra İskender'i seviyorum. Kaldırma engel yazmıştı. Sonra
Salak salak bence kelimeler etmeyin benim yayınımda. Çünkü cidden haddinizi aşıyorsunuz.
ne oluyor oğlum? Ya bir şey diyeceğim. Sen benim chatime nasıl artistlik yapabiliyorsun?
<clears throat> Ya senin chatindekiler kim ya? Gelmişler bana burada çok, yani diğerlerinden özür dilerim ama orospu yazıyorlar.
Kim
Bırak da istediğimi diyeyim yani.
yazıyor?
Bilmiyorum. <laughs> Geçti.
Kim yazıyor öyle bir şey sana?
Bilmiyorum, geçti.
Arkadaşlar benim birlikte olduğum insan da konuşmanız konuşuyor. Ve hayatıma çok önem veren bir insan kendisi. Teşekkürler.
<laughs> Güzel.
Sonra Dark'ı seviyorum. Selena'yı seviyorum. İskender'i seviyorum. Sigarayı seviyorum. Sonra başka ismini okumamı istediğiniz var mı? Gurur benim en dedin.
Özüm.
He.
Gurur benim neyime diye bir laf mı kullandın?
Hayır, benden o şarkıyı açmamı istiyorlar. <laughs> Burhan Zekisi öyle bir paylaşım yapmış da.
Guruyu seviyorum. Yağız ileri gitme kardeş. Sana ne?
Burhan'ı seviyor musun?
Cemil gayet iyi biliyorum zaten. Abi Aydın'a yeni katıldım.
Yağız.
Bir dakika susar mısın ya?
Seviyorum dediysen hani sana yapılan disi beğenmiş de kendi açısından söyleyeyim dedim.
Abi ne önem katıyor? Gurur senin neyine? User.
O şey mi? Userlendi.
Ben çişimi yapıp geliyorum. Bak ben olmadan bile seni yenerim. Eminim buna.
Ege teşekkür ederim Ege.
Tıklasın. Öpüyorum size. Çişimi yapıp geliyorum.
Ege teşekkürler. Yo, kimsenin arasını bozmaya çalışmıyorum. İnsanların gerçeklerden haberi olsun diyorum. Hani seviyormuş ya. Sevdiği kişi diss editleri beğeniyor çünkü. Ona yapılan. Kimsenin bir yorumunu görmedim. Kimsenin yorumuyla da ilgilenmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Yeniyormuşum yine.
<coughs> Hayır, oynamadım. İçinde ben olduğum için değil ya. Bilmeden boş boş yazmayın burada.
Sana biri yorum yapmış.